Korku tuhaf bir şey. İhtisasımı yaparken ilk cerrahi operasyonumu on altı yaşında bir çocuğun bel kemiği üzerinde yapmıştım. Bir kız. Ve sonunda on üç saatten sonra üzerini örtüyordum. Ve ben... Kim var orada?
Ee, ben varım. Çok özür dilerim. Ee, ben geçiyordum buradan. Ee, bizim karşılıklı oynadığımız sahneyi duyunca dinleyeyim dedim.
Ee, şey yapsanıza, buyurun, buyurun.
Gelin.
Tabii tabii buyurun.
Yok ben atlamayayım ya. Tutunarak geleyim şuradan. Adam gibi değil mi? Ha. Aşağı mı geleyim, geri mi gideyim ben? Ya ben kaldım burada böyle ya.
Eyvah. Şey yapalım, sağ eli alalım.
<laughs> Şey.
Sol eli alalım.
Nasıl bunu? Nasıl be, böyle?
Evet, aynen öyle.
Heh.
Ee, şey yapalım, dolaşıp gelelim. Ha, oradan dolanıp gelin.
Tabii canım, ne gerek var zaten <laughs> böyle bir şey.
Orada yol olması lazım. Etek giymeseydi bacakları omuz atardın da sakat olur şimdi. Yürüsün gelsin ya.
Hop. Bari buradan atlayayım dedim. Kız doğdu. Ben ne zaman bir ortama girsem zaten hep kız doğar. E sizden değil yani, benden.
Ha yok, aklımda bir şey yoktu zaten benim. Bir ara anne babanızın siyasi görüşünü soracaktım. <laughs> Sonra baktım saçma olacak.
Niye saçma olsun canım, sorun.
Ha şey, adınız Ecevit ya.
Ha ben şakayı da anlamadım. Tam total izleyicisi oldum gözünüzde.
Yok, biz herkesi kucaklamaya çalışıyoruz da bazıları kucak sevmiyor.
Tabii sevmeyen olabilir. İsterseniz provaya başlayalım.
Olur. Ama birazdan ben sete geçeceğim. Ne var ne yok görmek istiyorum. İsterseniz siz de.
Olur.
Tamam.
Çok mu istekli göründüm?
Biraz. Gidelim mi?
Olur.
Galiba ben de istekliyim.
Masadan atlayayım mı? Gerek var mı?
Gerek yok.
Ne diyorsun? Bak tip tip hareketler yapıp adamın sinirini bozma bak.
Lan bumu indir diyorum, indir.
Lan ne bu mu? Sesli sensin, indir şu kolunu.
Hey Allah'ım.
Yemedi mi diyorsun? Yemiyor mu diyorsun? Şu kolların ne işe yaradığını bir çözsen var ya, indireceğim bunları kafana.
Abi sen vinç kullanmayı biliyor musun?
Nereden bileyim? Buradan aşağı inmeyi gözün kesiyor mu diye önce onu sor.
Ya madem bilmiyorsun senin ne işin var vincin tepesinde ya?
Ya ben prensip olarak bilmiyorum demiyorum zaten. O kapıyı bir kere açsak çoluk çocuk az kaldık demek.
Ey Allah'ım ya.
Bunlar ne böyle yerde?
Onları koyduk öylece, bozuk.
Hepsi mi bozuk?
Arada bir cızırtı gelip gidiyor. Ecnebi radyosu gibi ne dediği anlaşılmıyor zaten.
Ekibe de yeni karakter çok lazımdı anasını satayım.
Salih, Sezercik filmindeki vuracağım kırbacı diyen çocuk sendin değil mi lan? Doğru söyle. Şu an senden öyle bir elektrik aldım da.
Audition'a gittiydim.
Benim yüzümden de sıkıştınız.
Yani, yani.
Yok Ece bacım estağfurullah, olur mu öyle şey ya? Durun ben size yardım edeyim.
Yok yok ben açarım, ben açarım. Araba da çok güzelmiş.
Ö- önemli değil. Ee, üstü açık nasıl olsa arabanın işte. Atlar iner. Biz de biraz bir şeyler görürüz. Ne? Ne oldu? Ya yanlış anladınız kardeşim. Ben Feride için söyledim onu ya. Gerçi Feride'nin de artık her yerini gördüm de. Of of. Evet. Boka sardı muhabbet. Buyurun.
Değil mi Ahmet?
Bacımın gözünü seveyim. Hadi.
İneyim ben. Yalnız e, kafalarınızı öbür tarafa çevirebilirseniz çünkü huylandım ben az önce.
Yardımcı olun.
Dayanamadım, baktım lan. Vallahi baktım ha. Beyaz hadi beyaz, rahat ol.
Takarım aslında ben bunu. Benim elimden gelir. Takarım ben bunu. Ee, oldu oldu. Ee, bir çekebilir misin onu? Yok, o değil, o değil, o değil, o değil. Ee, aşağıda bak şuradaki, şuna, şuna, şuna bas. Şuna.
Oha la. Oha, diziler birbirine karıştı ya la.
He Salih, üstü açık arabayla Faruk Peker fantezisi yapmak şu ekipte bir tek senin zekana yakışır zaten.
Kapanıyor oğlum bu arabanın üstü. Kapatayım mı? Kapa lan kapa.
Sizin ekip biraz fazla maskülen sanki.
He.
Her daim sizinle beraber değişeceğini umuyoruz.
Bacım kusura bakma, herhalde düğmeler karıştı ya.
Ee, Ahmet, e, Sadi yakalayın.
Sıçacağım ağzınıza artık ha!
Ahmetciğim hiç Beykoz trafiğine girme, beni Kavacık'ta bıraksan. Biliyorsun Kavacık İstanbul'un en merkezi yeri. Hatta dünyanın merkezi.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki bahçıvan sen miyim lan ben? Niye her yere seninle geliyorum? Niye? Ne sapa? İleride otobüs durağı var. Oraya bırakırım. Oradan otobüsle gelirsin. Hay Allah'ım ya. Amına koydunuz arabanı.
Pardon hacı ya, senin kafayı.
Karakteri hala bir çözemedim ya. O böyle sorumluluk duygusunu üzerime bir giyebilsem kesip biçiyorlar ya bunlar.
Bayağı ciddi alıyorsunuz bu işi.
Vallahi almak zorundayım. Bu işi de beceremezsek artık kariyerimiz yerlerde demektir. Ondan sonra Çalgı Çengi ikiyi de unut.
Aslında sizin karakterin sorumluluk hissi sanki doktorluğundan geliyor.
Hmm, anladım. Doktorluktan da hiç anlamam ben ya.
Ben de hiç anlamam ya. En son lisede gitmiştim doktora.
Öyle mi? Bayağı önemli bir şey olmalı.
E, benimle konuşan insanları duyamıyorum diye gitmiştim. Sonra doktorun neyiniz var sorusunu duyunca anladım. Meğer kimse benimle konuşmuyormuş.
Benim de vücuttaki demir fazlası problemini saymazsak en son sünnet olmaya gitmiştim doktora lisede. Tokat Devlet Hastanesi, hiç unutmuyorum, birbirine girmişti hastane. <laughs> Hemşireler gözlerinde büyütmüş beni. <laughs> Şaka şaka ya.
<laughs> Hiç ben de şey...
<laughs> Orta sonunda sünnet olmaya gitmiştim doktora. Hatta yanlış kesmiş, bir defa daha gittim. Ya şimdi bu ipler kendi kendine eriyecek dedi. Benim de şansım erimedi mi? Şişti mi bu? Davul gibi oldu mu? Görsem böyle yukarıdan baksam bendir. Haliyle yanlış kesmiş, öyle kaynadı gitti.
Ee, oldu o zaman ben e, derhal odama çıkayım. E, kapıyı da arkamdan kilitleyeyim.
Tabii tabii sen git. Ee, siz gidin. Ee, zaten sohbet sarpa sarmaya başladı. Dikişlerimi göstermeden siz gidin.
<laughs> e, ben e, o zaman... Ama o doktora mutlaka gidin. Rol için size çok faydası olacak. <laughs>
Görüşürüz. Yani doktorla görüşürüm. Ben bir doktora gözükeyim. Aklını sikeyim Cemci, aklını sikeyim ya. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun kıza sen ya?
Anlamıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Anlamıyorum. Niye öyle yapıyorsun? Anlamıyorum. Niye öyle yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ha ne? Ee, hiç. Gel otur. Anne anlamıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Niye oflayıp pofluyorsun?
Yarını bile çıkaracak paramız kalmadı Ece. Bu gece son. Yarın buradan ayrılmamız lazım.
Ya dayıma mı gitsek?
Aradım, telefonu cevap vermiyor. Yok mu senin hiç arkadaşın?
Anne benim ne zaman evinde kalabileceğim bir arkadaşım oldu? Şey, e, acaba seninle ikimiz bu gece aynı odada kalsak da yarın geceyi de uzatsak.
Seninle.
Hı.
Aynı odada. <laughs> Son kurşunu kendime sıkacak kıvama gelmedim kızım daha ben. Hani filmlerde canavar adama saldırır da adam onu öldüremeyince son kurşunu kafasına sıkar ya. Hani böyle umutsuz.
Tamam anne tamam ben aldım mesajı tamam.
Gelmedi mi bir şey diziden?
Yok gelmedi. Ben de isteyemedim. Yarın belki çıtlatırım. Çünkü şimdi ben bu dizide başrol oynuyorum ya anne. Çok yoğun olacağım. O yüzden marketten ayrılmam gerekebilir.
Sakın ha Ecevit. Elinde parayı görmeden sakın kızım. Vallahi aç bir ilaç ortalıklarda kalırız ha. Aman. Neyse ben gideyim şimdi. Sen de ne yapıyorsan onu yap.
Anlamıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Annem niye böyle yapıyor ya? Yani yarın işten izin almam gerekebilir. Ama böyle de mimliyorlar gelmeyenleri. Atacaklar diye korkuyorum.
Hey, aman Ecevit, macera arama kızım şu saatten sonra.
Ama insanın başına kaç defa böyle bir şey gelir ki? Oyuncu olmak hayal gibi.
Vallahi herkes paçayı kurtarır, sonunda sen aç kalırsın. Kalırız. Kalırlar. Kalmışlardır. Aman kalırlarsa kalsınlar.
Anne sen bana niye inanmıyorsun bir türlü? Niye başaracağımı düşünmüyorsun hiç? İyi geceler ya ben yatıyorum.
Kızım, hayal kurup kendini oyalama diye. Hayat ballı börek değil Ecevit Hanım.
İyi geceler anne.
Ay ne oldu şimdi kız?
İyi geceler anne.
Gideyim bari.
Anne. O senin hırka vardı ya sarı. O artık yok.
Ne demek şimdi bu?
Yok demek.
Ay çok beğeniyordun ya, onun da başını yedin.
Alo Serpil. Ha, çok hasta oldum ben canım. Ha, ha. Nezle oldum nezle. Ne bileyim üşütmüşüm işte. He, şey e, sen e, idare etsene beni yarın ablacığım. Ha, ha ablam hadi. Bak konuşamıyorum hadi kapatıyor. Hadi. Hadi öptüm. Hadi.
Allah'ım sen bana yardım et.
Bir kutu sakız versene. Neydi ya?
Arkadaş başlıyoruz yine ya.
Neydi ya? Neydi?
Ben size söyleyeyim istiyorsanız fazla zorlanmayın.
Yok yok. Kendim bulmazsam kafayı yerim.
İpucu vereyim hanımefendi.
Yok. Kendim bulacağım. Şimdi bulacağım.
Hanımefendi ben Ahmet Kural. Gazi dizisinde bin on dört bölüm başrol oynadım.
Onu biliyorum Ahmetciğim. Ben parfümünü soruyorum. Nedir bu parfüm? En sevdiğim erkek parfümü budur da.
Sen parfümü mü soruyorsun ya? Gel kokla bakayım o zaman bir şey yap gel. Al. Al. Kokla. Buyurun. Ben size içecek bir şeyler hazırlayayım.
Yatak odası ne tarafta?
Yukarıda.
İyi, ben oradayım.
Tamam. Ee, şimdi benim bazı doktor problemlerim olduğu için bir süre ara verdim ben. Ne oluyor ya?
Bugün yasak yok Ahmet. Birbirimizin olacağız.
Tabii tabii olalım ya. Olalım vallahi. Olur hanımefendi, niye olmasın?
Aa, hanımefendi yok artık Ahmet. Şu andan itibaren bana kısrağım diyeceksin.
Kısra.
Boynumu öp.
Öpeyim ne olacak ya?
Dur dur. Önce elimi tut. <laughs> Kısrağım de bana çabuk.
Kısra.
Kişne.
Ha?
Kişne.
Ya, ya ama hanımefendiciğim ne yaptınız ya?
Ne yaptınız bana kısrağım de.
Ne yaptınız kısrağım ya?
Al bunu yırt.
Ha?
Yırt. Şimdi dik.
Af buyur.
Dik onu Ahmet. Dik o gömleği.
Ama ben anlamam ki dikişten.
Sen dikene kadar burada bekleyeceğim. Git gömleği dik getir. Sonra da kafana geçir. İşte ondan sonra Ahmet, birbirimizin olacağız.
Hemen diktirip geliyorum.
Oo Ahmet kalkmış, gayle benzemişsin.
Salih abi, çok zor durumdayım. Annen evde mi? Müsait mi?
Annem var. Ne biçim soru lan öyle?
İçki dikiş var mı abi sende, ne olursun gözünün çapağını yiyeyim ya.
Yok. Oğlum kim yıktı lan üstüne başını? O ne? Gömlek. Ver bakayım. Ha, kadın gömleği lan bu. Ama içinde kadın yok. Kadın nerede? Sen mi giyiyorsun onu?
Ben niye giyeyim abi ya?
Kadın giymiş hakikaten. Hayır hadi yırttın.
Neyi yırttın abi sen benim...
Ha, ha, otuz yaşlarda. bir yetmiş sekiz boylarında. Ha, Interland'ında kayısı kokusu var. Demek ki Malatyalı. Ha, çok kaliteli, çok güzel. Süt, Türk. Sen niye ağlıyorsun lan?
Ağlamıyorum Salih abi. Kadın sağ tarafıma vurdu, sol gözümden yaş akıyor. Kurban olduğum, ne olursun yardım et. Çok zor durumdayım Salih abi.
Vay kardeşim benim ya. He, Doktor Kimball da geliyor. Kaçça.
Ferideciğim ne haber ya? Ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Hayırdır?
Ahmetciğim ben şu yırtık kadın gömleğini bir alabilir miyim?
Ya bir dur Salih abi ya. Hayırdır?
Oğlum arıyorum seni kaç gündür açmıyorsun telefonlarını. Merak ettim bir şey oldu sandım. Bu ne hal?
Ee, önemli bir şey yok ya işte deneyler, elektrik, kısraklar aynı şeyler yani.
Ha.
Hayırdır sen ne yapıyorsun burada?
Ya senin şu amca var ya Ahmet.
Hı, e?
Bonibon'la intihar etmeye çalıştı yine.
O ne boy ne lan?
Diyabeti varmış. Eşi de hastanede şimdi.
Evet.
Bana bak, e, şey, bunlar ne kadar hastanede kalacaklar, ne kadar tutalım?
Ha sen onun için geldin buraya. Ya ben de sandım ki.
Ahmet, dikemedin mi hala bir gömleği?
Dikeceğim.
Sırt lan!
Ya Salih abi dur bir ya. Feride açıklayabilirim kurban oldu.
Şimdi anladım senin niye telefonlara çıkmadığını. Söylesene oğlum ya.
Kızmadın mı ya?
Yo, niye kızayım? Hatta sevindim bile. Ben de diyordum Ahmet'in yanında niye birileri yok.
Ha, öyle mi? O zaman ben bir yukarı çıkayım ya. Ha? Müsait bir zamanda görüşürüz artık. Hadi.
Görüşürüz, görüşürüz. Sen bak keyfine canım benim. Ee, yalnız Ahmet, e, bu gece de bunlar hastanede kalsın ama ara beni, tamam mı?
Tabii tabii. Ben bir yukarı çıkıyorum ha.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi.
Geliyorum kısram. İnneni ipliğini hazırla. Geliyorum.
Davacı Ahmet Kural, Murat Cemcir ve Sadi Celil Cengiz'in söylediklerini duydunuz. Savcının iddianamesi de önümde duruyor. Bunca şeye rağmen hala söyleyecek bir çift sözünüz, bu insanlara karşı bakacak yüzünüz ve laf edecek gözünüz varsa buyurun sizi dinliyoruz Sayın İtalyan aygırı mister Sylvester Stallone.
Ben hala olayın şokundayım hakim bey. Jean-Claude Van Damme'la birlikte Beylikdüzü'ne ev bakmaya geldiydik. Çok ucuz dedi, kalktım geldim. O sırada yakaladılar.
Bu çocukların kariyerleri, onlarca çalışanın ekmeği, çocukluğumuzun hayalleriyle oynadığın doğru mu değil mi? Yalan mı, gerçek mi? Tell me.
Hakim bey mümkün değil, ben bunları yapamam.
İtiraf ediyorum hakim bey.
İtiraf mı? Hmm, çok ilginç. Buyurun dinliyorum.
Bütün Rambo'ları seyrettim. Bugün yayınlasınlar, gene seyredin.
Hala lütfen.
Duydunuz hakim bey, bunda benim suçum ne ki şimdi?
Sus rezil. Cehennem melekleri ikiyi çekmişsin zaten, duymadık zannetme. Doymadın tabii vurduya, kırdıya, karıya, kıza, aksiyona. Çek, onu da çek. Onu da yayınlasın Star T V, bizim belgeseli yayınlamasın zaten.
Otur, otur, otur. Tabii tabii. Hepsini yayınlasınlar. Taş yiyelim değil mi biz eve gidince? Yastık yorgan kemirelim. Hakim Bey. Yaptık reklamını, yaptık reklamını. Geçen hafta reytingde geçti bizi.
Bunun kasları da hep sahte zaten. Hep iğne vurduruyor. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Sayın Hakim, şimdi bu arkadaşın Hollywood'a gelip ünlü olmadan önce çektiği filmler var benim elimde. Bunlar İtalya'da çekilmiş efendim. Belki delil olarak kullanabilirsiniz. Yalnız filmleri yalnız izleyin.
Ee, bir de zaman zaman takılıyor C D. Pamuğun üstüne böyle azıcık kolonya sıkın. Böyle bir ovalayın onu, o akar gider.
Çoluk çocuğumuza kötü örnek oluyor hakim bey. Ya benim hala Rambo üçün seslendirilmesinden alacağım var. Kimden tahsil edeceğiz bu parayı? Tam üç karakter konuştum.
Size zaten bildiğiniz birkaç şey söyleyeyim çocuklar. Dünya sadece gök kuşakları ve gün doğumlarından ibaret bir yer değil. Çok acımasız, çok kötü bir yer. Ne kadar güçlü olduğunuz zerre önemli değil. Eğer izin verirseniz sizi tek yumrukta yere serer ve üzerinize çullanır. Sizi geçtim, ben bile hayat kadar sert vuramam. Önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğiniz değil, ne kadar güçlü darbe alırsanız alın hemen ayağa kalkıp yola devam edebilmek. İşte kazanmak böyle bir şey. Millete senin yüzünden böyle oldum, bu durumlara senin yüzünden düştüm diye mızmızlanmak korkakların işidir. Siz bundan daha iyisiniz.
Ya ezbere konuşuyorsun. Raki altı değil mi bu ya?
Dayıcığım ben o filmi izledim. Zerre etkilendiysem terbiyesiz evladıyım bak.
Benim tüylerde de bir hareket olmadı. Sylvester, orijinali daha iyiydi. Sen eğer İtalyan aygırıysan ben de denizli horozuyum. Bunu unutma. Anladın? Kararımı açıklamadan önce a little, kısa bir ara veriyorum. Lavaboya gidip düşüneceğim. Gerçi ben kararımı verdim. Kovdum bunları. Ama olsun. Adalet yerini bulsun. Ayağa kalkın. Hakim gidiyor.
Herkes ayağa kalksın. Herkes bir etrafına baksın. Kahverengi bir cüzdan olacak. Bey amca düşürmüş.
Canım içinde az biraz para var. Bunun için günaha girmeye değmez. Hadi gözlerimi kapatıyorum. Kim aldıysa versin. Kahverengi bir cüzdandı.
Rüstem abicim sen onu otelde unutmuşsundur ya. Şey yapmayalım şimdi, adaleti oyalamayalım. Biz devam edelim hakim bey. Zaten o efsanevi kahverengi cüzdanı hiç kimse görmedi. Hep kayıp.
Gereği düşünüldü.
Kalk, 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 kalk. Ayağa kalk.
altmış bir filmde oynamış. yirmi dört film yazmış. yedisinde yapımcılık yapmış Sayın Sylvester Stallone'yi Tango ve Cash'in hatırına koşullu olarak salıveriyoruz. Ancak, ancak Tango ve Cash'in remake'ini yaparsa, Rambo'nun, bakın buranın altını çiziyorum, beşincisini çekerse ve herhangi bir filminde çiğ yumurtayı bardağa koyup kafasına dikerse, dinime, imanıma salıverilmesi durdurulacaktır. Şimdi, now, Sayın mister Sylvester Stallone'yi öpebilir, kaslarına dokunabilir, hatta ve hatta yanağından makas alabilirsiniz. Saldırın! Durun durun, bekleyin, geliyorum. I'm coming.
Paramı ver lan! Paramı! Paramı ver lan, paramı! Paramı ver dedim, paramı ver, paramı, paramı.